Y G Entertainment tarafından bildirildiğine göre, Blackpink'in çıkış yaptığı sekiz Ağustos tarihinde beşinci yıl dönümü kutlaması olarak ulusal yayınla yüz ülkede BLACKPİNK The Movie isimli bir BLACKPİNK film belgeseli yayınlanacak. Belgeselde Memories Room Hafıza Odaları isimli bölümler olacak ve bu bölümlerde BLACKPİNK üyelerinin beş yıllık BLACKPİNK hatıraları anlatılacak. dört üyenin farklı kişilikleri ve kendine has görsel güzelliklerine değinilecek ve üyelerin hayranları için özel röportajları olacak. beşinci yıl dönümü için oluşturulacak olan bu film belgesel geçen seneki Netflix'te yayınlanan BLACKPİNK, Light Up the Sky belgeselini andıracağa benziyor. Ağustos Kraliçelerinin belgeselini heyecanla bekliyoruz.